Evet, merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlere bir anakart tanıtacağım ee, ve yeni bir sistem topluyorum şu an. Ee, A M dört platformuna geçiyorum. Bu yüzden çoğu parçamı yeniledim ve sizlere öncelikle anakartı tanıtmak istiyorum. Bayağı araştırarak aldım. Ee, anakartımız Asus'un e, anakartı. E, A M dört işlemcilerle uyumlu, Ryzen işlemcilerle uyumlu. E, Micro A T X yapıda bir e, anakart. E, Mini I T X ya da I T X boyutunda değil. Yani orta boy diyebilirim. E, isterseniz e, birazcık şöyle yakından bakalım anakartımıza. Öncelikle dediğim gibi e, anakartımız A M dört işlemcilerle e, uyumlu. Ben e, bu anakartta Ryzen beş üç bin altı yüz kullanacağım. E, şimdi şöyle e, sorusu oluyor bazen arkadaşların. üç bin serileri yeni olduğu için B dört yüz elli bir anakart. B dört yüz elli yonga setli. Bunu da kullanabilir miyim? E, üzerinde e, şöyle göstereyim sizlere. Şurada göreceksiniz. Ryzen, Ryzen üç bin Desktop Ready yazacak. E, en son e, BIOS'la geliyor bu. Bu yüzden üç bin serilerini çalıştırıyor. Ama eğer öyle olmayan bir modelini alırsanız, daha önceki stoktan gelen modellerini BIOS güncellemesi, güncellemesi yapmanız lazım ve işlemcisiz bu anakartta BIOS güncellemesi yapılmıyor. Birinci ya da ikinci nesil Ryzen işlemciye ihtiyacınız var. O yüzden buna dikkat etmenizi öneriyorum. Şimdi yakından bakalım anakartımıza. Ee, öncelikle A M dört e, soket tipi olduğunu e, söylemiştim. E, dört adet e, RAM slotumuz var. E, zaten e, çift kanal olarak kullanabiliyoruz RAM'lerimizi. E, altı artı iki V R M, e, yani işlemcimize güç veren, yani basit yöntemiyle böyle söyleyebilirim. İşlemcimize güç veren e, elemanların olduğu bölgeler çok güzel, kaliteli ve kalın bir soğutucuyla soğutulmuş durumda. Bu tarafta e, TUF Armor diye geçiyor. Plastik bir e, arka tarafı koruyucu diye geçiyor. Birazcık da şekil olsun diye yapılmış bir koruyucumuz var. E, RAM e, olayına tekrar gelecek olursam ben üç bin iki yüz megahertz bir RAM kullanacağım. Ama overclock'la üç bin sekiz yüz hatta biraz da üzerine kadar desteklediği yazıyor. Burada e, fan kafalarını görüyoruz. E, R G B fan, yani renk, e, renkli L E D fanları destekliyor. Burada pili görüyoruz. BIOS pili. İçinden bir sticker çıktı. Ben buraya yapıştırdım. BIOS pili kötü görünmesin diye. Burada yine bir pasif soğutmamız var. E, M iki S S D için slotlarımız var ki şöyle arkada da göstermek istiyorum.
Şurada da bir gördüğünüz gibi M iki slotumuz var. Bu soğutucuyla şöyle daha iyi görebilirsiniz. Şöyle soğutucuyla kaplanmış. Bu da çok güzel, e, bir ayrıntı. Çok güzel olmuş açıkçası. Sonrasında işlemcimize P C I slotlarına gelirsek P C I Express, iki tane P C I Express slotumuz var. Bir tanesi dikkat ederseniz rengi farklı. Ee, şöyle biraz daha yakından göstereyim arkadaşlar. Bu güçlendirilmiş bir P C I. Buraya genelde ekran kartı takıldığı için yüzde yirmi beş daha güçlü olduğunu söylüyor Asus. Bunun dışında, e, Yonga setimiz, e, A L C bin iki yüz serisi, yani çok üst düzey bir ses yongası var. E, özellikle oyun kulaklıkları için, e, iyi olduğu söyleniyor. Özellikle F P S oyunları için, Counter Strike gibi oyunlar için. E, bunu da çoğu kişi, e, genelde oyuncu arkadaşlarımız göz önünde bulunduracaktır. Güç girişimiz şöyle. Anakartı biraz daha yakından göstermek istersem şöyle. Burada bir sekiz pinlik güç girişimiz. yirmi dört pin güç girişimiz yine anakartımızda. SATA portları burada dört, burada da iki olmak üzere altı tane SATA, e, altı gigabayt SATA üç portumuz bulunmakta. E, kasa fanlarımızı takabileceğimiz yine bol miktarda, e, bağlantı noktamız var. Normal U S B ve diğer, e, butonların bağlantıları var. Bunları hızlı geçiyorum. Zaten, e, çoğu arkadaş biliyordur. Onun dışında şöyle bağlantılarını göstermek istiyorum sizlere. E, iki adet U S B üç, iki adet U S B iki, P S iki bağlantısı, e, D V I bağlantısı var. Onun dışında, e, ekran kartıyla kullanmayıp A P U sistemlerle kullandığınızda görüntü alabileceğiniz, e, şöyle biraz odaklayayım. H D M I çıkışımız var. Thunderbolt çıkışımız var. U S B üç yeni jenerasyon çıkışımız var. Normal U S B üçten iki kat daha hızlı ve ses çıkışlarımız var. Benim için gayet yeterli olduğunu düşündüğüm için bu çıkışlarda bu anakartı seçtim arkadaşlar. Ee, başka bahsedeceğim bir şey, ben, e, bunu alırken daha çok yani overclock çok büyük yüksek seviyede yapmayacağım için bu anakartı seçtim. Bu anakart Plus serisi var bir de bunun, Asus, e, Plus serisi, bu aynı anakartın bir alt modeli. Üzerine çok yenilikler yapıldığı için, çok geliştirmeler yapıldığı için, e, bunu tercih ettim arkadaşlar. E, ben bunu hangi sistemle kullanacağım? Şimdi diğer videolarda onların da incelemesini yapıp kasa toplama videosu da yapacağım. Ben bunu neyle kullanacağım? Dediğim gibi Ryzen beş üç bin altı yüz, ekran kartı olarak R X beş bin altı yüz X T kullanacağım. iki adet S S D takacağım. bir adet normal hard disk takacağım. bir terabaytlık.
bin wattlık emektar bir power supply'ım var. Onu kullanacağım. Ee, yeni bir kasa aldım. Kasam çok büyüktü. Birazcık küçültmek için Dark'ın Guardian Mini kasasını kullanacağım. Ee, çok memnun kaldım kasadan. Yeni açtım. Az önce açtım kutusunu. Çok güzel bir kasa. Onun da incelemesini yapacağım arkadaşlar. Onun dışında iki çarpı sekiz gigabayt e, G-Skill'in Flare X çok beğendiğim, çok çok da tavsiye ettiğim bir RAM'ini kullanacağım arkadaşlar. Ve ekstra birazcık da fan ve modernizasyon yaparak şöyle de göstereyim. Yine benim emektar eski Cooler Master T P C sekiz yüz on iki. Şöyle tam göremiyorsunuz ama onu kullanacağım. Bu A M dörde uymayabilir. Deneyeceğim arkadaşlar. Birlikte göreceğiz. A M dört soketine uydurabilecek miyiz yoksa kendi işlemci soğutucusunu kullanacağım. Ha, ondan da bahsedeyim. Kendi işlemci soğutucusu pek yeterli değil maalesef arkadaşlar. Yani kasa içi soğutmanız güzelse evet, ama iyi bir soğutucuyla on derecelere, on beş derecelere yakın daha serin çalışma aralıkları, sıcaklıkları yakalayabilirsiniz. Onun dışında benim unuttuğum, sizin sormak istediğiniz bu anakartla ilgili ya da diğer aldığım sistemlerle ilgili e, lütfen yorumlara yazın. E, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolar, bir sürü yeni videolar gelecek. E, onun dışında dediğim gibi sorusu olan arkadaşlar yorumlara yazsın. Hemen e, dönüş yaparım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.